Duruşmasına geldik ve duruşma salonuna girdik. Sayın Başkan'ın savunmasını dinledik. Savun, Sayın Başkan özellikle savunmasında hep şunu vurguladı. Ben niçin buradayım? Ve vurguladığı en önemli konularda biz yargılanmıyoruz, cezalandırılıyoruz. Birçok konuya değindi. Ahmak konusunda ve Büyükşehir Belediyesi'ne yapılan üst üste operasyonlarda en önemli vurgularda adalet vurgusuydu ve özellikle şunu söyledi. Biz bu sabah beşinde evlerinde alınarak direktmen götürülen insanlara karşı yapılan bir itibar suikastıdır. Bu itibar suikastını bertaraf etmek için hem örgütümüze bu konuda da asla vazgeçmeyeceğini ve eğilmeyeceğini net bir dille savunmasında söyledi. Onun için biz de Cumhuriyet Halk Partisi örgütü olarak kesinlikle eğilmeyeceğiz. Adaletsizliği bu ülkede yaymaya çalışan, diktatörlüğü getirmeye çalışanlara asla ve asla taviz vermeyeceğiz. Silivri cezaevinin mahkemenin görüldüğü alanda da zaten hınca hınç insan seliydi. İnsanlar, örgütler Cumhurbaşkanı adayımıza sonsuza dek sahip çıkacaklar ve eninde sonunda bu mahkemeleri yaratanlar, hukuksuz yere belediye başkanlarımızı, Cumhurbaşkanı adayımızı yargılayanlar elbette onların da hesabı görülecektir diyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.